Öyküm.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Öyküm? Wow.
Arkadaşlar bak sizi çizdim.
O ne? Çizgi mi?
Sizi dizdim arkadaşlar.
Ha.
Daha güzel çizeyim mi? Bu kötü, daha güzel çizeceğim size.
Tamam, daha güzel çiz bakalım. Nasıl çizeceksin?
Çocuk.
Küçük. Küçük. Arkadaşlar. Küçük değil. Sanki biraz yıldıza benzedi. Aa yok. Kollar, ayaklar, gözler, kaş, burun ve bu kim oldu şimdi?
Arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, sizi çizdi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Öyküm bugün ne yapıyoruz?
Hazır.
Arkadaşlar Öyküm puzzle dediği şey Lego. Ve ben gelmeden önce, işten gelmeden önce bir şeyler yapmış Öyküm.
Evet.
Bunlar ne Öyküm? Anlat bakalım.
Şimdi bu düşmüş, bunu tutayım.
Baya küçük küçük Legolar var.
Arkadaşlar bunun videosunu çekmiştik. Bunu çok izlemiyor musunuz? Bu çok eğlenceli. Tüm yapıyorum bunları.
Evet arkadaşlar, bunun bir videosunu çekmiştik. Hatta şunu çekmiştik sanırım. Veya şuydu. Değil mi?
Timsah timsah.
Timsahtı. Evet, timsah çekmiştik. Şimdi arkadaşlar Öyküm Legoları geliştirdi.
Şimdi
Yeni Legolar yaptı. Şimdi bunlar ne Öyküm? Bu ne?
bu kum, bu ev, bu da şey,
Kum. Bir araba yapmışsın onu.
bu
<coughs> Motosiklet gibi.
motosiklet.
Evet.
Çiçek nerede?
Ha, şurada bak şey yapmışsın, ev yapmışsın. Bir tane ney bu?
Evet.
Hey, ben geldim.
Oh ya. Anne ne yapıyor?
<laughs> Ben geldim. <laughs> Legonuzu bozmaya geldim.
Öyküm anne geldi Lego'yu bozmaya.
Ay.
Hayır, gider misin? Güzel yapmış Öyküm.
Arkadaşlar biz yaptık ya bunları. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bakın size şimdi size göstereceğim neler yaptığımızı. Ben bunu çok sevdim. Bu favorim.
Bu rüzgar neydi?
Ay Öyküm öksürüyor.
Yelpazesi. Öyle mi?
Hayır. Ne deniyor?
Ben
Rüzgar gülü.
Rüzgar gülü mü?
bunu 100 tutuyorum.
Evet.
Bunu bir şey diyeceğim anne.
Bu bizim favorimiz oldu arkadaşlar. Biz bunu uygulamaya bakarak yaptık.
Ben bunu 100 tutuyorum. Bunu da
Aa, trenin kuyruğu nerede?
Burada. Şu mu?
Evet, takın.
tiyene de bir tutuyorum.
Evet. Onun aradaki parçası yok olmuş.
Bunu da şey, bunu da 3 tutuyorum.
Ha, şu.
Bunu da 2.
Tren de parçalanmış.
Neyi tutuyorsun anlamadım ben.
Şimdi en çok sevdiğimiz bu. Sonra tren oldu. Sonra Öyküm bunları hep parçalamışsın. Şu sarı araba. Bir tane sürsene.
Oo, çok güzel.
Ama bu da sürmedi.
<laughs> Evet, her yer parçalarıyla dolu gördüğünüz gibi.
Zaten tekerlek kayboldu.
Ay, tekerleği kayboldu.
Trenin parçası yok. Ara parçası yok ya trenin.
Evet, hepsi bozulmuş. Nasıl bozuldu?
Öykü mü bozdu?
Cookie mi bozdu acaba bunları? Bakın şu timsahı da çok seviyoruz arkadaşlar. Biz bunları hep uygulamadan bakarak yaptık.
Ben bunu bir tutuyorum. Bunu 100, bunu da 1, bunu da 1, bunu 2, bunu 3 tutuyorum.
Çiçek de kopmuş.
Bunu da şey, bunu da kaç tutuyorum?
Evet.
Bunu da şey.
Arkadaşlar bakın. Bu Lego kutusu bu şekilde satılıyor. Almak isterseniz böyle 400 parçalı bu.
Ama bunun payısı var.
Siz de alıp yapabilirsiniz. Çok eğlenceli gerçekten.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ne oldu Öyküm?
Bak.
Ne oldu?
Artık benim kuzenim var. Buradan sonra pijamayı kuzenim diyor.
Öyküm çok komiksin. Bakın arkadaşlar ben bunu da çok sevdim. Motor. Ve çok hızlı gidiyor.
Bir şey diyeceğim.
Harika.
Ben bunu sevdim, motoru sevdim, arabayı sevdim, evi sevdim. Bir de diğerine timsahı sevdim, çiçeği de sevdim.
Ha.
Evet.
Ya ben tren daha çok sevdim ya. Tren daha güzel gibi.
Tren de çok güzel. Hepsi çok güzel, orijinal.
Hmm.
Ve burada ne var? Hayalet. Öyküm şimdi hayalet olmak ister misin?
Ay bana bir şey.
Hayır, o şekilde değil ya. Hadi babanla hayalet ol gel beni korkutun, tamam mı? Aynı buradaki hayalet gibi istiyorum. Gözlerin de böyle olsun. Hadi bekliyorum, tamam. Uf ya, sıkıldım, zaman da hiç geçmiyor. Ne yapsam ki? Balon mu oynasam? Balon oynayayım bari. En sevdiğim. O ses ne? Ay. Öyküm? Öyküm sen misin? Ay. Öyküm. Ne olur sen ol. Öyküm ben hayalet ol derken sana şaka yapmıştım. Gerçek değildi. Aa! Git, git yanımdan. Git yanımdan. Allah Öyküm senmişsin ya. Şaşkın. Ödümü kopardın. Gerçekten hayalet geldi zannettim ya.
Ne oluyor ya?
Öyküm hayalet olmuş. Şunu başına geçirmiş.
İyi de bu bildiğin şey olmuş ya. Hayalet değil, bildiğin canavar olmuş bu.
Uy, bakar mısın şöyle ne kadar korkunç duruyor.
Bakayım.
Aa, hayır.
Hayalet mi değil mi şimdi anlayacağım ben. Bekle. Hayalet Hanım bir dakika bakar mısınız? Bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim. Buraya gelir misiniz?
Evet, hayalet değilmiş.
Öyküm ya.
Aa! <laughs> Evet, Legocu kız hayalete dönüşmüş.
Hadi gidiyoruz.
Legolarla hayalet yapınca ne olmuş? Öyküm hayalet olmuş. Legoyu gerçeğe yansıtmış arkadaşlar.
Öyle mi olmuş Öykü?
Evet ama tabii ki annesi babası bunu yer mi? No. Öyküm elindeki dövmeyi arkadaşlarına gösterir misin? Gösterdin mi? Arkadaşlar Öyküm çok zararlı bir şey yapmış. Ben de kızdım. Dedim ki sakın bir daha öyle bir şey yapma dedim. O da diyor ki beni ikna etmek için diyor ki ama diyor burada diyor anne yazıyor diyor İngilizce mommy yazıyor, mom yazıyor diyor.
Ben görmedim, o neydi? Bakayım bir tane Öykü. Bakayım.
Bakın arkadaşlar sakızdan çıkan dövmeyi buraya yapıştırmış. Bir de evet burada mom yazıyormuş, anne yazıyormuş.
Bu kötü bir şey, bunu anlamadım. Şu neymiş?
O yüzden beni ikna etmeye çalıştı ama ikna olmadım.
Bak.
Burada da surat var. Durur. Şöyle arkadaşlar gözler, ağız falan. Bir daha yapmak yok. Arkadaşlar size de söylüyorum. Böyle şeyler cilde zarar verir. Lütfen cildinize yapıştırmayın. Asla yararlı şeyler değil. Onun yerine kitaplarınıza falan yapıştırabilirsiniz. Tamam mı Öykümcüğüm? Ama okuma kitabına değil. Tamam artık hayaletlikten çık. Lego bitti. Hayalet değilsin Öykümcüğüm.
Normal öyküme dön.
Evet Öyküme dön. Şimdi balon oynayacağız Öyküm. O sarı balonu al. Hayaletler balonları düşürmüyormuş.
Ay anne bana ne oldu ya?
<laughs> Öyküm kendine geldi. Öyküm balonu al. Şimdi havaya atacaksın, yere düşürmemeye çalışacaksın. Tamam ben de sayacağım kaça kadar. Hadi. At bakalım havaya. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hadi.
Ay, hile yaptı, hile yaptı.
1, 2. Ay olmuyor. Onu geçeceksin tamam mı? En az 10. Hadi. Devam. 1, 2, 3, 4, 5. Yine olmadı. Hadi en az 10 olana kadar hadi. Devam. Arkadaşlar siz de yapın balonla bunu.
1, 2, 3.
Yapabiliyor musunuz? Yorumlara bize yazın lütfen.
Ya baba.
Olmadı. Hadi tekrar.
Yapamadı.
Baba niye yaptın?
Sen yapamadın ama.
Tamam tamam tekrar başla. Tekrar başla.
Sen yaptın.
Beraber yapalım mı?
Hadi zaman ilerliyor, tekrar başla.
Beraber yapalım mı?
Sen bununla ben bunu.
Tamam.
Hadi tamam baba da yapsın.
Sen küçük gel ben büyük.
Hemen balon yarışması.
Ver. Evet.
Evet baba da küçükle. 1 1 2 3 4 5 6. Öyküm tutmayacaktın. Tam iyi gidiyordun hadi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Öykü de sayıyorsun değil mi?
Heyo.
Öyküm kazandı. Sıra babada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huu! İkiniz de kazandınız. Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bizim bu eğlenceli videomuz Legolar, hayaletler, balonlar. Evet, Öyküm hala hayalet olmayı çok sevdi. Çıkamıyor hayaletlikten. Aa, yavaş, sakin olun. <laughs> Evet arkadaşlar, biz eğlenmeye devam ediyoruz. Ama videoyu kapatıyoruz. Siz de balon saydırın lütfen. Legonuz varsa bize yorumlarda yazın. Merak ediyoruz. Bizi izleyenler kimler, neler yapıyor arkadaşlar. Sonra biz de size cevaplar yazalım. Video önerileriniz varsa çekmeye devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Hey, iyi akşamlar diyorum. El salla bize. Hoşça kalın. Şımarık Öyküm. <laughs>